Herkese selam, yeni videoma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün Meksika bur... Aa, şu arka planı düzeltip hemen geliyorum. Bir poşet Meksika abur cuburu var. Meksika ama Migros poşetinde, neden? Çünkü poşet bulamadık. Neyse sallayın. Hangi birinden başlayacağım bilmiyorum çünkü bayağı bir abur cubur var ve ben bunların hepsini yersem kilo alırım. Sağlıklı beslendiğim için bu videoyu çekip çekmem arasında çok kaldım ama çekeceğim. Çok merak ediyorum hepsini çünkü çok garip şeyler var. Böyle acılı jelibonlar falan var. Sonunda benim de oldu. Şu Takis'in mavi cipsi var ya, herkesin sürekli denediği en acı olan. Sonunda benim de oldu. Şükürler olsun Rabbime. Bazı yerlerde satılıyor ve fiyatı gerçekten çok pahalı. Çok merak ediyorum, açalım mı? Oo, bayağı mavi. Bir dakika. Bu bayağı acı kokuyor. E, sıfır şaka, bayağı acı kokuyor. Baksanıza masmavi, çok garip görünüyor. Hmm. <coughs> Acı. İçinde ne var bunun ya? Bayağı ekşili bir şey bu. Bayağı ekşi bir şey bu ve çok acı. Ha, çok acı. <laughs> Bir dakika. Çok acı. Çok acı. İçinde bir şeyler daha var ve anlamadım çünkü çok acı. <laughs> Yiyemiyorum, çok acı. Ama elim falan hep mavi oldu. Sanki limon kabuğunu yiyorum ama limon kabuğunu yerken de pul biber yiyorum. Onun üzerinden beş buçuk veriyorum. Bir paket yiyemem ben bunu, ölürüm. beş buçuk verme sebebim de mavi olması. Yine bir tane cipsimiz var burada. Pek Taxo Extra Flamin' Hot. İçinde Cheetos var, Doritos var, Tostitos ne bilmiyorum. Ama bayağı karışım var bunun içinde. Bunu çok merak ettim, bunu deneyeceğim. Suriye cipsine benziyor. Hepsi acı bu. Siz manyak mısınız? Bakıyorum hemen. Bunu beğenmedim. Bu bildiğim bayağı şey, Suriye cipsi. Şu çok acı duruyor. Bu da Cheetos'un. <sighs> Doritos'u deneyeceğim. Abi bir şey söyleyeceğim. Neden her şeye lime koyuyorsunuz? Limonla acı güzel gitmiyor, anladınız mı? Yani bunu her şeye koymanıza gerek yok. Çok sinirlendim çünkü çok acı hepsi. Bunu çok beğenmedim. Gerçekten Suriye cipsine benziyor. Bu çok fazla yağda kalmış gibi. Buna iki vereceğim. Yani çeşitliliği fazla diye o da. Şimdi jelibon yemek istiyorum çünkü iyi değilim. <laughs> Karamelli ve acılı jelibon. Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim. Bu böyle yeni alınmış bir ayakkabının kutusunun içindeki taban gibi kokuyor. Ve garip. Şekli falan çok garip. Sakıza benziyor. Bu çok güzel. Bir dakika. Bu çok acı. Bu çok acı. <laughs> Bunu böyle emdikten sonra daha da acı oluyor. Emmeniz gerekiyor galiba. Meksikalıları ben BİM'e davet ediyorum. Lütfen BİM'e gelin. Güzel, yenmesi zevkli ama yani ağızda bıraktığı acı, ter döküyorum yani. on üzerinden altı veriyorum. Sıradaki yine bir cips ama bu sefer acılı değil. Tostinos buymuş ya, isme bak, Tostinos çok tatlı değil mi? Üstüne peynir falan yapmak gerekiyor ama ben çok üşeniyorum ya. İyi yapalım gelelim. Bakalım önce bir. Bizim şeyler gibi, patoslar gibi. Sade kokusu yok. Bunu galiba peynirle gerçekten yemek lazım. Bu hiçbir şey gibi. Tadı yok lan bunun. Evde ne jalapenomuz var ne de kaşarımız kalmış. Markete gitmeye de üşendim. O yüzden ben de labne getirdim. Belki labneyle güzel olur. Alaka seviyesi. Dip sos falan yapmak gerekiyor işte buna. Tek başına çok sıkıcı ama yanına bir şeyler yapmak gerekiyor. Üşenen bir insanım ben. O yüzden onun üzerinden bir veriyorum sana. Kusura bakma kardeşim. Sıradaki ürünümüz bir... Bu neydi ya? Aa, jalapeno dedim, jalapeno geldi. <laughs> Ne bu ya? Ay, İngilizce bir şey de yazmıyor. Ensaladas, hamburguesas. Neyse sürpriz olsun işte. Daha güzel.
Bu bayağı Meksika gibi kokuyor ha. Gerçekten Meksika'ya götürdü yani beni. Baksanıza böyle bir şey, bu ne ya? Neyse videoda alta yazacağım ne olduğunu bulup. Domuz eti değildir değil mi bu? Domuz eti değilsin değil mi? Arkada böyle et falan koymuşlar, üstüne falan koymuşlar. Yani domuz eti ise Allah'tan özür dileyim, ne yapayım yani, bilmeden yedim. Annem eve almaz beni. Anlamadım ama böyle çerezlik, çekirdek gibi. Onların çekirdeği falandır belki. O çekirdek gibi gidiyor yani, attıkça yiyorsun. Onun üzerinden beş veriyorum sana. Sıradaki abur cuburumuz çikolata, sonunda şükürler olsun ki. Bu şey ya, Almanya'daki akrabalarınız gelirken getirir ya çikolata ucuz olsun diye Ferrero'nun bu şeylerini, beyaz şeylerini getirirler. Bu o. <laughs> Bir tane yiyeceğim. Hmm, çok güzel. İçi gerçekten çok dolgun. Bunu çok beğendim. Baya güzel. Zaten acılar içinde bir hayatım var. Bir de üstüne acılı abur cuburlar falan yapmışsınız. O sırada benim ağzımı tatlandırdığın için sana on üzerinden on veriyorum lan. Hadi git. Sıradaki ürünümüz bir jelibon. Ama tabii ki de nasıl olacak? Acılı. Ay bunun içinde böyle paketler falan var. Çoluk çocuğa dağıtırım. Ya çoluk çocuğa da dağıtmak istemiyorum çünkü bunlar çok acı yani. Bana küfrederler. Abi senin ben falan derler diye düşünüyorum. Aa, lollipop bu. Um, bunun kafası niye böyle? <laughs> Bu böyle Adıyaman çiğ köftesinin isot kokusu. Anladın mı? Ya buram buram çiğ köfte sosu yani. Acılı çiğ köfte sosu. Böyle on gün tuvalete çıkartan sizi, böyle sıçırtan. Bu o kokuyor şu anda. Ay Allah kahretsin ya. <coughs> Bunu evde deneyebilirsiniz. Çiğ köfte sosu alıyorsunuz, donduruyorsunuz. Bu o yani. Ya sizin hiç mi damak zevkiniz yok ya? Damak zevki ikram etmek istiyorum size. Bir gelin Türkiye'mize ya. Bir marketlerimize falan görün. Bir abur cuburlarımızı görün. Şükürler olsun ki Türkiye'm, ölürüm yani. Uluyacağım şimdi. on üzerinden sıfır. Bak sıfır. Sıradaki ürünümüz ağzımızın tadı gelsin diye bir tane KitKat'ımız var. KitKat yiyeceğim. Bunun da acılı olduğundan çok şüpheleniyorum. Şüpheli yani, bunun çikolata olduğunu bilmiyorum yani şu an. Ama paketi çok tatlı değil mi? Advent kalendara benziyor. Yılbaşı temalı falan böyle. Şöyle. Ay. Bu sanırsam normal KitKat. Bildiğimiz marketlerdeki. Burada da not falan yazıyorsunuz büyük ihtimalle. D para falan yazıyor. Para. Excess of calories falan dediğine göre ekstra karol, ekstra karol, ekstra karoli, karolili, <laughs> ekstra kalorili <laughs> falan diye düşünüyorum ve ben bugün çok fazla şey yediğim için bunu yemeyeceğim. Zaten bildiğim bir tat yani, bunu saklayacağım böyle ömrümün sonuna kadar. Son abur cuburumuz yine bir jelibon ama nasıl bir jelibon? Tabii ki de acılı. Bu karpuzlu ve acılı. Şimdi biz Türkler olarak karpuzun yanına peynir yeriz. Yani ben bir Türk olarak karpuzla peynir yemeyi tercih ederim. Acı yemeyi tercih etmem. Şimdi ben bir jelibon çıkarsaydım karpuzlu peynirli jelibon çıkartırdım. Çünkü neden? Karpuz, peynir, ekmek. Üçü çok güzel bir üçlü. Ama acılı ve karpuzlu değil, anladın mı? Ya karpuz kokuyor. Yazıktır, günahtır ya. Yine şekli falan aynı bunun. Şöyle ısıracağım. Hmm. Lafımı geri alıyorum. <laughs> Özür dilerim. Aa yok, özür dilemiyorum. Şu an acısı geldi. Özür falan dilemiyorum. Sözümün arkasındayım.
Hak ediyorsunuz. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Karpuzlu sakızlar var ya, tadı aynısı ama emdikten sonra baya bir acı geliyor. Alttan alttan böyle. Ama karpuzu çok seviyorum. Ben bunu yiyebilirim. on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Sırf karpuz var diye ya. E, karpuz peynir, anladın mı? Oh be, yaza götürdü beni. Çok kötü oldu lan. Hmm, bayağı koku. Oh, yapmamam gerekiyordu bunu. Videomuzun sonuna geldik. Videodan çıkaracağımız sonuç, Meksikalılar ağzının tadını bilmiyor. En azından abur cubur konusunda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.